Sonuçta gene savunmaya söz kalmadı, süre kalmadı. Biz yazılı vereceğiz. <laughs> Biz yazılı vereceğiz. İşin şakası e, saat on iki, on üçte bitirmemiz gerekiyor. Size e, haksızlık edip yemeği yarım saat geç size sunmamız gibi bir durum olabilir ama o haksızlığı yapma hakkımız var mı bilmiyorum. E, fakat herhalde on üç otuzda en geç bitirmemiz, on üç otuzda bitirmemiz gerekecek. E, Tabii geç başlamışız biraz sabah. Aslında geç başlamak en yanlış bir şey. Çünkü gelmeyenlere saygı gösterip gelenlere saygı gösterilmiyor geç başlayarak. Yani gelen gelmiştir, başlamak gerekir. Neyse, ben tabii uzatmayacağım. Derhal çok değerli iki konuşmacı arkadaşım var. Ben yazılı vereceğim savunmamı. Kitap halinde çıktığında göreceksiniz. Ee, Sayın Haluk İnanıcı ile ben ilk kez beraber oluyorum ve yeni burada tanıştık ama yazılarından, eserlerinden e, çok iyi tanıyoruz. Avukatlığı, avukatlığın sorunlarını işin felsefi boyutunda yapan çok değerli bir arkadaşımız. Sevgili Hasan Kılıç da Genç Avukatlar Birliği Başkanı. O da uygulamanın içinde ve gençleşen, hızla gençleşen, zaten genç olan ama yaş ortalaması hızla düşen mesleğimizin en önemli sorunlarını yaşayan bölümünün başında bir canla başla çalışan arkadaşımız. Toplantımızın başlığı Adalet Bakanlığı Yargı Reformu Strateji Belgesi Gölgesinde Yargı Reformu. Aslında bu belgeye baktığımızda savunma açısından, savunmanın sorunları açısından e, gölge bile yok. Yani savunma burada sadece savunmayla ilgili bölüm e, beş nokta altıda ifade edilen Adalet Bakanlığı ile Barolar Birliği arasındaki ilişkiyi şöyle diyor: Anayasada yer alan idarenin birliği ilkesi uyarınca özerkliğe paralel olarak getirilen vesayet denetimi ilkesinin Barolar Birliği yönünden yargı bağımsızlığı ilkesi çerçevesinde değerlendirilmesi yönünde çalışmalar yapılacaktır. Savunmayla ilgili tek bölüm bu. İşte başlığıyla birlikte dört satırdan ve iki cümleden oluşan bir paragraf. Yani bu da sürpriz değil aslında. Maalesef biz Yıllardır e, savunmanın yargı içindeki yerini önce Adalet Bakanlığı'na ve maalesef yargıçlarımıza anlatamadık. Şimdi en kestirme örneği vereyim. Vekaletiniz olan dosyadan fotokopi almaya gittiğinizde dosyada vekaletiniz var. Ne isteniyor? Dilekçe isteniyor. Dilekçe ver, ancak fotokopiyi alırsın. Bizatihi bu davranış zaten ne kadar birbirimizden uzak olduğumuzu gösteriyor. Neden dilekçe isteniyor? Kimin dosyadan fotokopi aldığını bilelim. E, niçin bilmen gerekiyor? E, dosyadan bir şey çalınırsa seni suçlayacağım. Çünkü dosyada hırsızlık yapabilecek tek kişi avukattır. Dosyaya başka müdahale edecek insanlar yok mu? Hakim müdahale edemiyor mu dosyaya? Katip müdahale edemiyor mu? Mübaşir müdahale edemiyor mu? Herkese, onlara açık sürekli kullandıkları dosyada senin vekaletin var. Hayır alamazsın çünkü sen hırsızsın diye başlıyor iş. Öyle olunca da Adalet Bakanlığı'yla ilişkimizin düzgün olması, şu strateji belgesine savunmaya almaları düşünülemez. Çünkü Adalet Bakanlığı bürokratlarının tümü hakim kökenli. Hakimlikten oraya gidiyorlar. Adalet Bakanlığı bürokrasisi içinde savunmadan gelen, avukatlıktan gelen kimse yok. O nedenle işimiz çok zor. Düzelmesi için bağımsız savunma, bağımsız yargıda, bağımsız yargı gerçek hukuk devletinde, gerçek hukuk devleti de eksiksiz demokraside olur anlayışını yerleştirecek insanlar bulmamız lazım ama derdimizi maalesef anlatamıyoruz. Çok altı çizilecek örnek olduğu için her yerde söylüyorum, burada da söyleyeceğim. Maliye Bakanlığı'nın serbest muhasebeci mali müşavirlere gösterdiği anlayışı hiçbir zaman Adalet Bakanlığı avukatlara göstermemiştir. Çünkü Adalet Bakanlığı bürokrasisi kendini bu mesleğin içinde görmektedir. Ama Adalet Bakanlığı bürokrasisi kendini savunmanın içinde görmemekte ya da tersine ifadeyle savunma yargının içinde kabul edilmemektedir. Örneğin hala vekaletsiz dosya yasaya rağmen incelememiz mümkün değildir. Avukat kimlik belgesi kamu kurumlarının bir kısmında geçerli değildir. Barolar yasaya karşın protokoldaki yerlerinden ötelenmektedir. İddia ile savunmanın eşitliği inadına sağlanamamaktadır. Avukatlık mesleğine giriş Avrupa Birliği uygulamaları doğrultusunda yeniden yapılandırılmamaktadır. Strateji belgesinde hakimlik mesleği, hakimliğin eğitimi, Hatta şöyle çok ilginç bir, de bir ifade var. Diyor ki, yargı profesyonellerine yargı bağımsızlığı konusunda eğitim verilmesi. Yargı profesyonellerinden anladıkları sadece yargıç ve savcılar. Yargı profesyonelleri içinde avukat yok. Halbuki Avrupa Birliği'ne bir bakılsa bu belgenin verildiği yerde savunmanın ne durumda olduğu gayet açık görülecek. Temel yasalarda değişiklikler yapılıyor. Onların hiçbirinde avukatlığı daha da güçlendirecek, savunmayı daha da güçlendirecek öneriler yok. Örneğin ticaret yasa tasarısındaki denetim düzenlemelerinde avukatlara yer yok. Hukuk usulündeki düzenlemede başlangıçta çok sınırlı olarak getirilen avukatla temsil zorunluluğu Başbakanlıktaki düzenlemede tümüyle kaldırıldı. Yargılama sonunda karşı tarafa yükletilen avukat ücretinin avukata ait olduğunu avukatlık yasasına rağmen uygulattıramıyorduk. Şimdi hukuk usulünde hiç uygulanamayacak düzenleme getiriliyor. Arzuhalciliğe bir kapı açmak için vekille takip edilmeyen davalarda dilekçe ücreti yargılama giderlerinden sayılıyor yeni düzenlemede ve adli yardım, adli yardım sistemi de avukatlık yasasındaki adli yardım ile çelişecek şekilde bir düzenlemeye kavuşmuş durumda. Şimdi böyle bir tabloda biz bu stratejiyi değerlendireceğiz. O nedenle ben yıllardır aynı şeyi söylüyorum ve haklı çıktığım için de üzülüyorum. Eğer savunmada bir reform yapacaksak bu reformu kimseden beklemeyeceğiz. Eğer bu reformu yapacaksak biz yapacağız. Biz kimiz? Biz avukatız, biz barolarız, biz Barolar Birliği'yiz. Bugünkü avukatlık yasasının bize tanıdığı yetkileri kullanarak biz reformu yaparsak yapacağız, yapamazsak bu iş gidiyor. Yasayla yapılması gereken değişiklikler var ama işte söylediğim gibi onları kimseden bekleyecek halimiz yok. Biz bugünkü yasanın, avukatlık yasasının bize tanıdığı yetkilerden, onların hepsini burada uzun boylu saymak istemiyorum. Avukatlığı, savunma mesleğini korumak, geliştirmek, güçlendirmek gibi görevlerimiz var. O kapsamda her şeyi yapabiliriz. En başta yapabileceğimiz şu yaşadığımız niceliksel bozulmanın yol açtığı niteliksel bozulmayı önleyecek girişimlerdir. Bakın, bir Ocak'tan bugüne kadar verdiğimiz ruhsat sayısı iki bin on dokuz. Geçen yıl verdiğimiz ruhsat sayısı dört bin yüz otuz birdi. Hukuk fakülteleri, Türkiye'de otuz üç hukuk fakültesi var. Her biri dört bin beş yüz ortalama yılda mezun veriyor ve hemen hemen hepsi hukuk fakültesi mezunlarının avukat oluyor. Ve bu niceliksel bozulma, niteliksel bir bozulmayı ve çöküşü de birlikte getirdi. Bu nedenle barolar hukuk fakültelerinin eğitim müfredatları üzerinde, hukuk fakültelerinin öğretim kadrosu üzerinde etkin olmalı. Hukuk fakültesi mezunlarının staja kabul etmeyeceği noktasında hangi hukuk fakültesi mezunlarını kabul edeceğini, hangisini etmeyeceği noktasında söz sahibi olmalı. Bu yetkiyi kendilerinde görmeli. Barolar illerin avukat sayısını, stajyer sayısını belirli sınırlamalarla, getireceği kontenjanlarla daraltabilmeli. Bunu daraltır. Biz Tekirdağ Barosu Başkanımız da burada, ben her yerde aynı şeyi söylüyorum. Biz Tekirdağ Barosu'nda bunu yaptık. Genel kurul kararıyla stajyer sayısını yirmi ile sınırladık. Çünkü hukuk fakültelerimizin on tanesinin daha açılmasına karar verildi. Mezun sayısı çığ gibi artıyor. Ayrıca serbest muhasebeciler ve mali müşavirlerin yaptığı gibi yasalarında sınav yapılamaz. Mesleği, serbest muhasebecilik mesleğine girişte sınav koşulu aranmaz demesine rağmen yönetmelikle stajın başında, sonunda, içinde yaptıkları altı sınav ve iki yıllık staj düzenlemesi gibi düzenlemeleri Barolar Birliği ve barolar olarak yapabiliriz yönetmelikle. Bu idari yargıdan da geçti. Meslek içi eğitimin sürekli ve zorunlu olmasını sağlamak zorundayız. Bu da ayrıca bir yasal düzenlemeye gerek duyacağımız bir olay değil. Geçen ay, ay başında Edirne'de yaptığımız uluslararası toplantıya İngiltere'den gelen temsilci, İngiltere'de senede on altı saat meslek içi eğitime katılmayan avukatın ruhsatının geri alındığını belirtti. Değerli arkadaşlarım, en acı tablo Nisan ayında Adalet Bakanlığı'nın yaptığı, avukatlar arasında yaptığı sınav. yüz elli kişi beş yıllık avukatlığı tamamlamış, otuz beş yaşını doldurmamış avukatlar arasından yüz elli kişiyi hakim yapacaklardı. Ö S Y M sınav yaptı, altı yüz yirmi beş kişi başvurdu.
yetmişi aşan yirmi beş meslektaşımız çıktı. En fazla alan seksen üç, en az alan yetmiş iki yüz, birinci gelen Dicle Hukuk Fakültesi. Bu tabloda meslek içi eğitimi zorunlu hale getirmeliyiz. Mesleki sorumluluk sigortası zorunlu olmalı. Bunlar hep bizim yapabileceğimiz şeyler. Avukatlık ücret sözleşmesi baro onayından geçmeli. Barolar Birliği olarak bir çalışma yaptık. Yönetmeliği önümüzdeki ay yayınlayabileceğimizi düşünüyoruz. Cumhur avukatlığı gibi avukatlığa en çok zarar veren bir uygulamanın önüne geçmeli barolarımız, Barolar Birliği. Avukatlığın artık sadece duruşmaya çıkmak, sadece cübbe giymek olmadığı sözleşme, danışma, uzlaşma fonksiyonlarımız dikkate alınarak meslektaşlarımızın bu doğrultuda yönlendirilmesi gerekir. Barolar adli yardım uygulamalarını çağdaş hale getirmelidir. Avukatlık yasasının kırk dördüncü maddesi kapsamında avukatlık bürosu ve avukatlık ortaklığı şeklinde birlikte çalışma yöntemleri özendirilmeli. Ücretli avukatlık, işçi avukatlık, bağlı avukatlık gibi avukatlık yasasıyla özünde bağdaşmayan bir uygulamaya son verecek gayreti barolarımız göstermelidir. Ben arkadaşlarımıza süre Aydın Bey, arkadaşlar da onları belirtecekler. Yasa değişikliği gerektiren hususları söylemek istemiyorum. Çünkü yasa değişikliği bir reform kapsamında yapılamayacağı gözüküyor. Ben sadece kimseden reform beklemeden kendi yapmamız gerekenleri belirtmeye çalıştım. Sürenin azlığında dikkate alarak sizi yemek için fazla bekletmeden ilk sözü Sayın İnanıcı'ya veriyorum. Buyurun.
Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Fazla vaktinizi almadan sadece başlıkları, e, konuyla ilgili, bana tevdi edilen konuyla ilgili sadece başlıkları aktarabileceğim herhalde sizlere. Girmeden önce avukatların örgütlenmesi deyince ben önce iki şey anlıyorum. Birisi yatay örgütlenme. Yatay örgütlenme daha ziyade işte otuz beşinci madde, kırk dördüncü madde çerçevesinde avukatların birlikte çalışma şekilleri gibi düşünebiliriz. Dikey örgütlenme ya da avukatların kolektif faaliyetinden e, avukatların e, kurdukları meslek örgütlerini e, anlıyorum. Şimdi bu konuya değinmeden önce örgütlenmenin iki nirengi noktasını bilmemiz gerekiyor. Birisi lonca avukatı dediğimiz, işte on ikinci, on birinci yüzyılda ortaya çıktığını bildiğimiz, e, özellikleri itibariyle bugünkü modern avukatın zıddı anlamında e, sadece imtiyazlara tanınan, imtiyazlara dayanan, e, her loncada olduğu gibi menşeini, meşruiyetini gökten alan, semavi kaynaklardan alan ya da onun temsilcisi kraldan alan ama özetle devletin avukatı olarak tabir edebileceğimiz bir avukat tipi. Biliyoruz e, geleneksel toplumlarda devlet loncaların loncasıdır. Loncalar aslında, loncalardaki hiyerarşide yükselen avukatlar aynı zamanda toplumun efendileri, yönetenleri arasına katılır. Bugünkü modern baro ise loncaların dağılması sürecinde Fransız ihtilalinden sonra e, devletin dışında ilk defa bağımsız avukat, bağımsız baro sürecini yaşayarak mücadeleyle oluşmuş bir avukat tipi, modern avukat. Yani bugün yasamıza baktığımızda, modern e, yasamıza baktığımızda gördüğümüz kurumlar, müesseseler, örgütlenme anlamında e, modern avukatın bin yedi yüz seksen dokuz hatta bin yedi yüz yetmiş altı e, Turgot yasasıyla birlikte ortaya çıkan e, yaklaşık yüz yıllık bir mücadele süreciyle elde edilmiş kazanımlara dayanır. Örneğin bir baronun başkanını seçmesi, örneğin disiplin yargılamasını elde etmesi avukatların. Bunların hepsi e, yaklaşık yüz yıllık bir süreçte ortaya çıkmış. O zaman biz bugün bir avukat örgütlenmesi, meslek örgütlerini değerlendirirsek, değerlendirmek istersek bu iki nirengi noktasını hep aklımızda tutmamız gerekir. Bugün bizim hazır olarak önümüze gelen bir takım normlar aslında bin yüz elli bin iki yüz yılları düşünürsek sekiz yüz yıllık bir süreç içinde kurulmuş bir modern avukatlık tasarımıdır. Şimdi buradan e, günümüze gelerek avukatların örgütlenmesindeki temel prensipleri ortaya koyan Avrupa Konseyi tavsiye kararına değinmemiz gerekiyor. Avukatların örgütlenmesiyle ilgili bugüne kadar ifade edilmiş en güzel, en açıklayıcı, en net, en net doküman bu dokümandır. Avukatların niçin örgütlenmesi gerektiğini e, tabii dolaylı olarak bu dokümana bakarak da e, söyleyebiliriz ama özet olarak avukatlar öncelikle kendi mesleki standartlarını